Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül. Dobra Witcher. Arkadaşlar, Garpo ile ben işte buradayız. Jackson hem bu arada sizinle konuşuyor. Arkadaşlar, şarkıyı harbiden dinleyin, support edin. Çok istiyoruz. Yani devamını isterseniz supportunuz lazım bize. Yeah.
Yeah. Evet, burası bizim yurt odamız. Eskiden kaldığımız. Burada benim diğer elim görünmüyor ama diğer elimde İhsan'ın kıyafeti. İhsan'ın elinde de benim kıyafetim var. Onları değiştiriyorduk ve bunu bir anlaşmaya bağlayalım demiştik. Artık bu fotoğrafı da kim? Berat veya Cavit çekmiş. 3 yıl öncenin fotoğrafı.
Ne öyle? Ah. Var ya.
Saçlarımı kestim, nasıl?
Bakayım. Bok gibi. Oğlum bok gibi yani senin dilinde şey oluyor. Yani çok güzel demek yani.
Git uyu. Gözüm görmesin seni.
Tamam.
Çekiyorum işte, daha neyi tutuyorsun?
Çöp dökme.
Bu adam fotoğraf.
<laughs>
Her yer pis, Polat, bilmem ne. Yeah man.
Hot dog yok mu amına koyayım yine de.
Only you. Diğerini ver oğlum.
Tamamdır abi. Abi.
Ya buna oynamayın bununla ya.
Al.
Bu değil.
Oh. Oh. Foot fetişi var amına koyayım burada.
Bir de şunu çalayım. Bu bonus.
Gidiyor musun?
Gidiyor.
Akşam sen de üçümüz podcast yapalım akşam.
Podcast.
Yes.
Konu ne olacak?
İran'ın şeriat durumu.
Şeriat durumu.
Evet, şeriatta neler var?
En sevdiğim konu.
Azerbaycan tekrar Sovyetler Birliği'ne katılmalı mı?
Bence katılmalı.
Yani evet, akşam konuşacağız.
Bunu akşam konuşuruz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bye bye.
Niye beni çekiyorsun oğlum? Bu gitar benim ilk gitarım, biliyor muydun?
Hayır.
Bunu bir gün gittik babamla öyle. Bunu da doğum günüme almıştı. Onu da doğum günüme almıştı.
Vay be.
Elektroyu, evet. Bu gitar 10 senedir bende.
Üf.
İşte. Satıyorum 1 milyon TL.
10 senedir sende ama hala çalamıyorsun ha.
Ya siktir git amına.
Bir daha yap.
Hayır.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorgunluk basıyor. Adam da bateri çaldı bugün.
Yeah.
Ben de yemek yapıyorum şimdi. Öyle.
Ha, bye bye. Hakan dondu. Hakan.